Mahua, bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Sanırım ailenin fikri bu. Anne?
Anne? Ne oluyor?
Ben bir şey yapmadım. Annem torun sahibi olmak için sabırsızlanıyor da. Ben size süt getirmiştim.
Şambu, bol şans ha? Sizi artık kimse rahatsız etmez.
Ben ne diyeceğim? Şunları temizleyelim. Sonra oturur.
Aa, evet, ben de sana yardım edeyim.
Sessiz ol Şila.
Annem ve yengem orada heyecanla bekliyorlar. Şuraya bak. Bunlardan kurtulmak imkansız. Mahua, yanlış anlama. Sana asla baskı yapmayacağım. Hep her şeyi ailem yaptı. Bunun benimle bir ilgisi yok.
Ama annene sen söyledin, öyle değil mi?
Başka ne yapabilirdim ki Mahua? Ailemin ruh halini biliyorsun. Doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım. Anneme evet demem gerekti. Ben de evet dedim ama sana bir şey yapacağım anlamına gelmez bu. Bak, ben ailemi idare edebilirim. Sen sadece şunu bil ki istemediğin bir şeyi yapmak zorunda değilsin.
Bunu biliyorum. Sana o kadar güveniyorum ki.
Güven ilişkinin temelidir.
Ben de senden aynı güveni bana duymanı istiyorum. Şambu, bana güvenmene ihtiyacım var benim.
Ne oldu?
Arabanın frenlerini kimin kurcaladığını biliyorum.
Kim?
Bundi ablam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.